Gel oğlum. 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 Şimdi büyüdün artık oğlum. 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 <laughs> Koca oğlum. Kızlar ne yaptınız dayım? Bunların cinsini bilmiyorum ama bunları biz yeni aldık. Yumurta tavuğuymuş. Bakacağız bakalım nasıl bir şeyler. İlaç makinesi. Garajın kapısı açık dursun mu? Kapatayım mı? Kapatayım ya. Şimdi tavuklar içeriye girer. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizler de her zaman gibi çalışmaya devam. Evet arkadaşlar, uzun zaman oldu video yapmayalı. Tabii bunun işlerin yoğunluğu, hastane işleri, şu bu derken gerçekten bayağı bir muhtarlık dönemi derken tekrar Allah izin verirse tekrar muhtar olduk. Çok yoğun bir tempoyla çalıştık. İşlerimiz pek çoktu. Hastane işlerimiz çoktu. Ama çok şükür, buna şükür yine de işlerimizi yola koymaya başladık. İnşallah bundan sonra videolarımız gelmeye başlar. Evet. <clears throat> Arkadaşlar biz bu arada bizim biliyorsunuz, Garip'i bilirsiniz. Garip her zaman yalnız çalışıyordu. Garip garibimiz tek başına çıkamıyordu işin içinden. Artık biz ona dedik ki yardımcı alalım. Ama ne yardımcı? Aralarında 48 yaş var. <laughs> Tam 48 yaş var. Yani bir tane yanına traktörümüzü aldık. New Holland T475, TT475. Şimdi onların ilk işi olarak TT475'in hayvan gübresi yüklemek. Dur bakalım. Performansı nasıl? İyi mi? Kötü mü? Bunları sizlerle göreceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisi de burada. Şimdi çalışacaklar. Evet. Bu 1976. 76 model 640'lığımız. Bu da 2024 New Holland'ımız. Şimdi bunlarla bugün hayvan gübresi yükleyeceğiz. Birisinde romork, birisinde kepçe. Dur bakalım performanslarını bugün göreceğiz. Bize bayağı iş yapacaklar mı? Hayvan gübresi de gördüğünüz gibi arkadaşlar burası.
Dur bakalım buradan ne kadarı. Şimdi burası bayağı birikmiş. Şu kapının önünü falan kapanmaya başlayınca artık biz oradan alalım, bu tarafı doğru yer açmaya bakalım. Hadi bakalım başlayalım. İkinci römorku dolduruyoruz şimdi. Şimdi bir tanesini döktük geldik. Yavaş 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 burayı eksiltmeye çalışacağız. Yani hayvanlara alan açmamız lazım burada. Şu Luna benim enik yavrularım. Videolardan da tanıdığınız eniklerim. Şimdi bu koca bir kız oldu. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Ama çok akıllı. Çok agresif. Kızım. Kızım. Evet arkadaşlar. Şimdi 10. kasayı yüklüyorum. Şöyle gördüğünüz üzere buraları bayağı bir temizledim. Dünyanın yerini açtım zaten. Annem de orada oturmuş bana bakıyor. Şimdi 10. kasayı yüklüyorum. Bundan sonra bugünlük bu kadar yeter. Şu 10 kasa çektim. 10 kasa daha belki gelmez ama 8 kasa gelir. Bunu da yarın veyahut da bir güne inşallah tamamlayacağım. Devam edelim bakalım. Elimde kamera var, o yüzden yavaş oluyor.
Evet, bugünlük gübre işimiz tamam. Devam ediyoruz hadi. Evet. Evet, 10 kasa kön çektik. Oğlum. Oğlum. 10 kasa kön çektik. Ondan sonra işimiz bugünlük bitti. Tekoş. Bunlar da bizim küçük çaplı <laughs> hobilerimiz. Kızlar. Kızlar. Yine rüzgar var. Havanın hiç düzeni yok. İnekler de geliyor. Ulu. Luna. Evet arkadaşlar. Hayvan gübremizi çektik. Haydi. Evet. Hayvan gübremizi çektik. Yeni traktörümüz zaten geldi. Aldık. İlk işine de başladı. Bugün yeni traktörümüzün ilk işi ne oldu? Hayvan gübresi çekmek oldu. Performansı gayet güzeldi. İyiydi. Garibin de yanında çekimini yaptı. Yükledi, o da çekti. Garip, oğlum bir dur. Çekimini yaptı. Ama iyiydi. İkisinin de performansı güzeldi. 10 kasa çektik. Havanın da pek düzeni yok. 10 kasa çektik. Bir 10 kasa daha gelir ama onu da bir dahaki birkaç güne kadar belki çekebiliriz. Evet arkadaşlar, yorulduk. Yani epeydir de video yapmıyorum. Bu da fazla uzun olmasını istemiyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.